Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, normalde yemek yapıyorum ama bugün de araba bak e, araba bakımı yapacağım biraz. Ee, onun için size de onu çekmek istedim. Arabam iki bin on üç model Ford C max. Ee, ilk önce hava filtresini değiştireceğim arkadaşlar. Onu çekip size de paylaşmak istiyorum. Evet arkadaşlar, şu anda motor bölümündeyiz. Bilmeyenler için söylüyorum. Şurası biraz tozlandı kış mevsiminden dolayı. Hava filtremiz bu kutunun altında arkadaşlar. Sadece sökmemiz gereken dört vida var. Bir saniye. Gösteriyorum. Şuradaki birinci, şu ikinci, şuradaki de üçüncü. Bir de bunun arkasında var. Kamera çekebil-, çekiyor mu bilemiyorum ama şurada bir dördüncü vida var. Hepsi bu arkadaşlar. Toplam dört tane vida var. Şimdi onları yavaş yavaş sökelim. Evet arkadaşlar. Bununla başlıyoruz sökmeyi şöyle hızlı bir şekilde. Bu arada da kullandığım lokma takımı yedi milim. yedi milimlik lokma takımı kullanıyoruz bu iş için. iki, dört tane vidamız var. Arabamız bu arada dizel arkadaşlar. bin altı yüz dizel model. Benzinli farklı mı bilmiyorum. üç ve dört. Arkadaşlar dördüncü vida belki çıkmayabilir. Zor, e, oraya el sığmıyor. Gevşetin yeter. Şöyle güzelce gevşettikten sonra şöyle kapağımızı kaldıralım. Şu şekilde kapağımızı çıkarttık. Bu da eski filtremiz. Şöyle yukarı kaldıraraktan bunu böyle çıkaracağız. Evet, bayağı kirlenmiş. Yenisini değiştireceğiz. Bu arada eğer sizde hava kompresörü, hava e, tutma aleti varsa buraya bir tutabilirsiniz. Eğer çok kirlenmiş ise. Evet arkadaşlar, orijinal e, Ford e, hava filtresi. Dikkat etme, etmeniz gereken husus arkadaşlar, şurada küçük bir çıkıntı var. Bu çıkıntı da şu, şuradaki deliğe denk gelmesi lazım. Kamerada inşallah gözüküyordu. Şurada küçük bir delik var. Pardon, şöyle göstereyim size. Şurada küçük bir delik var. O çıkıntı o deliğin içine tam oturması lazım arkadaşlar. Yani şu alt tarafı gelecek. Onu da şöyle içine yerleştiriyoruz. Evet, biraz bizi yoracak gibi.
Evet. Oturdu arkadaşlar şu anda yerine. Ve az önceki işlemin tam tersini yapıyoruz. Şimdi de kapağımızı kapatıp vidalarımızı vidalayacağız güzel bir şekilde. İnşallah motorumuz da güzel güzel temiz temiz havalar alacak. Evet arkadaşlar, benden bugünlük bu kadar. Size de hava filtresi nasıl değişeceğini gösterdim. Umarım sizlere de yardımcı olur. Hepinize iyi günler.